Efendim Tolstoy der ki, cahile laf anlatmaya çalışmak yanan ateşe odun atmaya benzer. O kadar haklı ki. Ee, ben çoğu seyircinin, çoğu demeyeyim de benim seyircilerimin çoğu Allah bin şükür aklı başında. Bazı tesadüfen gelenler oluyor. Onların anlayacağı dilden söyleyeyim. Cahile laf anlatmak popoyu taşla silmeye benzer. Onlar böyle daha iyi anlıyor çünkü. Bugün yine Elif Krav cinayetinde Büşra Taş'ı çıkardık. Büşra Taş'ı ilk kez ben konuk ettim ve burada e, dokuz tane story paylaşmış bu kız. Hatta on. Ben dokuzunu verdim. Önemli olan yerlerini bir kere daha tekrar ettim. Bir story filan. Ee, ve burada aslında sosyokültürel bir durum var. Genç kızların kolay paraya özendirilmesi var. Fenomenlik adı altında yapılan başka işler, özentiler, durumlar var. Bir sürü böyle bir şey varken insanlar aynı videoyu niye habire veriyorsun, kız niye askılı giyiyor diyen cins. Yani e, Tolstoy'dan isterseniz e, bu sorunun cevabını alın, yayının başına söylediğim. Ya da isterseniz bizim atasözlerimizden alın. Ben lafımı ortaya koydum.